Merhabalar, ben Merve Öğretmenin Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldin. Öncelikle hala kanalıma abone olmadıysan abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bugün seni yazılıya hazırlamak için buradayım. Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yaptı. Açık uçlu ve kısa cevaplı sorular sorulması gerektiğini bildirdi. O yüzden test soruları, boşluk doldurma, eşleştirme soruları yazılımızda olmayacak. Bu nedenle ben de senin için yazılıda karşına çıkabilecek bütün konulardan açık uçlu ve kısa cevaplı sorulardan oluşan bir yazılı hazırladım. Sen de benimle birlikte bu yazılıyı çözmek istiyorsan açıklama kısmına koyduğum linkten PDF'i indirebilir ve benimle birlikte bu boşlukları doldurabilirsin. Yazılıları hazırlarken şuna dikkat ettim. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı yazılıda çıkabilecek konularla ilgili senaryolar paylaştı. Bu senaryoların her birine ayrı ayrı bir yazılı sınav oluşturdum. Yani 5. sınıf için 4 tane yazılı senaryosu paylaşmıştı. Ben bu 4 tane yazılı senaryosuna uygun sorular hazırladım. Yani aslında burada bir tane yazılı değil, 4 tane yazılı kağıdı çözmüş olacağız. Bu yazılı kağıtların içinde de karşına çıkabilecek bütün sorulara yer vermeye çalıştım. Eksiğin kalmayacağını düşünüyorum. Başlayalım o halde. Aşağıda güneşe ait bir görsel verilmiş. Görselde güneş yüzeyinde bazı koyu renkli bölgeler olduğu gözükmektedir. Verilenlere bakılarak aşağıdaki kısa cevaplı soruları yanıtlayınız demiş. Güneş yüzeyinde görülen koyu renkli bölgelere verilen ad nedir? Güneş lekesi arkadaşlar, tamam mı? Görseldeki koyu renkli bölgeleri ilk gözlemleyen bilim insanı kimdir? Galileo Galilei. Güneş yüzeyinde neden koyu renkli bölgeler var? Yani bu koyu renkli bölgelerin özelliği nedir öğretmenim diye sorduysa da o zaman bu güneş lekeleri güneş yüzeyinden daha soğuk bölgeler. Güneş sıcak bir yıldız ama yüzeyinin tamamı aynı sıcaklıkta değil. Böyle koyu koyu bölgeler var. O koyu bölgelerin sıcaklığı diğer bölgelerin sıcaklığından biraz daha düşük. O yüzden de onlar böyle koyu bir lekeymiş gibi görülüyor. Bunlara da güneş lekesi adı veriliyor arkadaşlar. Güneş aydan çok fazla büyük olmasına rağmen dünyadan bakıldığında güneş ve ay yaklaşık aynı boyutlarda görünür. Bu durumun nedeni nedir diye sormuş. Bu durumun nedeni ne? Güneşin aydan çok daha uzak olması diyebilirim, tamam mı? Güneş aydan çok daha uzakta olduğu için dünyaya biz gökyüzüne baktığımızda güneşi daha ay boyutlarında görüyoruz. Aslında daha büyük görmemiz gerekiyor ama biz onu daha küçük görüyoruz. Ayla aynı boyutta görüyoruz. Bu durumun nedeni nedir? Güneşin dünyadan aya göre çok daha uzakta olması. Üçüncü sorumla devam ediyorum. Ay kendi ekseni etrafındaki dönme ve dünya etrafındaki dolanma hareketi yapar. Kendi ekseni etrafındaki dönüş süresi ile dünya etrafındaki dolanma süresi birbirine eşit ve 27.3 gündür. Bu durumun hangi olaya neden olduğunu açıklayınız demiş. Ayın kendi ekseni etrafındaki dönüş süresinin dünya etrafındaki dolanma süresine eşit olması Bizim hep ayın aynı yüzünü görmemize neden oluyor. İşte bu sayede ben ayın hep aynı yüzü görünür diyebilirim bu soruya. Dördüncü sorumuza devam edelim o vakit. Aşağıda ayın yapısını gösteren bir görsel verilmiş. Ay yüzeyinde görselde görülen çukurlara ne ad verilir? Krater adı verilir arkadaşlar. Bu kraterlerin oluşma nedeni, yani bu çukurların oluşma nedeni nedir diye sormuş. Ayın atmosferi çok ince olduğu için bu atmosferden göktaşları rahatlıkla geçebiliyor. İşte o göktaşları ay yüzeyine çarptığında bu çukurları oluşturuyor. Yani bu çukurların oluşma nedeni göktaşlarının ay yüzeyine çarpması diyebilirim. Beşinci sorumuzla devam ediyorum. Aşağıda ayın bazı evreleri karışık olarak verilmiş. Buna göre yeni ay evresinden başlayarak evrelerin gerçekleşme sırasını yazınız. Hangisi yeni ay evresi? Ya da şöyle yapalım. Evrelerin adını bir yazalım. Şimdi ayın bir tepsi gibi pasparlak görüldüğü evre dolunay evresi. Ayın sağ yarısının görüldüğü evre ilk dördün evresi. Ayın görünemediği evre yeni ay evresi ve ayın sol yarısının görüldüğü evrede son dördün evresi. Yeni ay evresinden başlıyorum o zaman. Yeni ay evresinden sonra hangi evre gerçekleşir? Yaklaşık 7 gün sonra ilk dördün evresi gerçekleşir. Peki ilk dördün evresinden sonra hangi evre gerçekleşir? Dolunay, yani 1 numaralı evre gerçekleşir. Ondan sonra da 4 numaralı evre, yani son dördün evresi de gerçekleşerek bu döngü tamamlanmış olur arkadaşlar. 6. sorumu çözüp 3. senaryomu da bitireceğim. Aşağıdaki şablonda ayın son dördün dolunay, şişkin ay ve yeni ay evrelerini güneşe göre konumlarında boyayınız demiş. Hemen son dördün evresiyle başlayalım. Son dördün evresinin güneşe göre konumu neydi? Şuraya bir yazalım mı? Bakın bu son dördün evresi. Bu ayın dünya ile güneş arasında olduğu evre yeni ay evresi. Yeni ay evresinden bir hafta sonra görülen evre ilk dördün evresi ve ilk dördün evresinden bir hafta sonra görülen evre de dolunay evresi. Bana hangi evreleri boyayın demiş. Son dördünü boyayın demiş. Son dördün evresinde ben ters D gibi görürüm ayı. O yüzden karanlık kısmını boyuyorum ve bakın sol yarısını aydınlık görüyorum. Ters D şeklinde görüyorum. Peki dolunay evresini boyayın demiş. Dolunay evresini boyamama gerek var mı? Dolunay evresinde ben ayı gökyüzünde pasparlak, yüz yuvarlak görüyorum. Eğer onu boyarsam şeklini bozmuş olurum. O yüzden boyamayacağım. Onu bu şekilde bırakacağım. Şişkin ay evresini boyayın demiş. Şimdi şişkin ay evresi hangileriydi? Dolunay evresinden son dördün evresine geçerken şişkin ay evresi gözlemleyebiliyordum. Şurası. Boyarsam bakın beyaz olan kısım şişkin ay evresi. Ya da ilk dördün evresinden dolunay evresine geçerken şişkin ay gözlemliyordum. Şurayı da boyarsam bakın sağ yarısı aydınlık, sağ yarısı değil, sağ yarısından fazlası aydınlık oldu ve şişkin ay evresi oldu. Yeni ay evresini boyayalım. Yeni ay evresinde ben ayı gözlemleyemiyordum dünyadan. O yüzden onun tamamını boyamalıyım diyorum. Peki buna ek olarak tamam ben bu soruda verilenleri tamamladım ama hilalleri ve ilk dördün evresinde boyayayım. Şimdi hilal evresinde Nasıldı? Son dördünden yeni ay evresine geçerken hilali gözlemleyeceğim. Aydınlık kalması gerek. O zaman bu koyu kısmı boyadım. Bunda da yine bu koyu kısmı boyarsam ne yapmış olurum? Hilal evresini çizmiş olurum. İlk dördün evresinde de ayın sağ yarısını aydınlık gözlemleyeceğim. Yani D şeklinde gözlemleyeceğim. D şeklinde gözlemlemek için de bunun sol yarısını boyamam gerekiyor. İşte böylece ayın evrelerini de burada göstermiş oldum. Umarım bir sıkıntı yoktur. İyi gidiyoruzdur. Ve son senaryomuza, dördüncü senaryomuzla bu işi tamamlayalım arkadaşlar.